Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ne kadar güncellemeler falan geçti ama ben hala Brawl Stars'a girmedim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Brawl Stars'a bayağı bir şeyler gelmiş. Yani yılbaşına falan özel güncellemeler falan gelmiş. Hatta şöyle göstereyim. Şurada şöyle bir tane şey gelmiş arkadaşlar. Böyle mega ağaç gelmiş. Biletiniz varsa arkadaşlar biletle oynayabiliyorsunuz. Ve en önemlisi ise arkadaşlar ücretsiz burada ödüller olarak burada Buzz Işık Yılı diye bir tane karakter var arkadaşlar. Ben bunu ikinci gününe geldim ve bana böyle bir tane ayakkabı oyuncu simgesi geldi. Ve gerçekten arkadaşlar bakın yalan söylemiyorum, hiç karakteri denemedim. Şu Buzz Işık Yılı var ya, hiç denemedim.
Buzz Lightyear at your service.
Gerçekten hiç denemedim. Bu arada ne bileyim ama her şeyine baktım yani. Mesela aksesuarlarını falan her şeyine baktım. Ama denemedim arkadaşlar. Mesela eğitim alanında alıştırma maçında oynamadım.
Batteries are fully charged and ready to go.
Hani hiç denemedim yani. Bilmiyorum nasıl gidiyor. Arkadaşlarım falan da gösterme videolarına falan da bakmadım. Gerçekten arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar, burada efsane falan değil burada. Bu diyor ki sınırlı süre savaşçı. Zaten hemen şöyle işaretleyip göstereyim size. Sınırlı süreli savaşçı diyor. Ve kademe de max, her şeyi max yani. Bayağı güzel. Ve arkadaşlar yeni bir tane karakter geldi bildiğiniz ki. Ben bunu açmaya çalışıyordum. Her videoda denemeye çalışıyorum. Ama arkadaşlar açamıyorum. Sonunda şeydi karakterini de açtım. Güzelce 4 seviyeye kadar yükselttim. Ve arkadaşlar ben burada kulübümüzden çıktım. Ben bu kulübe girdim. Siz isterseniz kulübe gidebilirsiniz. Kral tacı emojisi koyup krallar sözünü yazın. Burada bütün harfler büyük. En sonunda da noktasız bir tane daha kral emojisi koyun. Yani kral işareti. Neyse işte böyle bir tane kulüp. Güzel bir kulüp. Ve arkadaşlar bu da mega ağaç var ya, onu da oynamadım. Ve bunu da söylemek istiyorum.
I'd call that a success.
Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı oyuncu simgesi biriktirdim arkadaşlar. Siz biliyorsunuz zaten beni. Ben hep oyuncu simgesi biriktiriyorum arkadaşlar. Gerçekten ben oyuncu simgesi hastasıyım yani. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı yani oyuncu simgeleri geldi. Ve benim yeni aldığım oyuncu simgeleri arkadaşlar. Bakın. Dur şunu şu kırmızı yapalım. Evet arkadaşlar. Benim en yeni aldığım oyuncu simgesi bu, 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 bu ve bu. Evet arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar yeni oyuncu simgeleri.
Bayağı bir oyun simgesi biriktirdim. Hatta bunu da yeni aldım arkadaşlar ben bir de. Şöyle göstereyim şunu. Şunu falan. Bayağı bir yeni oyun simgeleri falan aldım yani. Neyse arkadaşlar. Şunları boş verelim. Biz en iyisi bir etkinliğimizi oynayalım. Ve bu arada arkadaşlar yeni Brawl Pass'i de hemen göstereyim. Şöyle bir tane çizgi film Brawl Pass'i. Ben aslında bunu alacaktım. Sadece arkadaşlar alamadım. Evet, o zaman oynayalım. Ve bu arada arkadaşlar benim aslında 40 kaçtı lan? Ha, benim aslında arkadaşlar 45 tane ya da 46 tane falan elma. Kim bu? Yok, neyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dur. Tamam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi lan aklımdan çıktı. Aklımdan çıktı. Ne diyecektim oğlum ben? Neyse. Hadi o zaman oynayalım arkadaşlar. Hadi o zaman oynayalım. Şu etkinliği oynayacağız. Burada yeni kutular da geldi arkadaşlar. Böyle star hediyesi galiba. Şöyle bir tane hediye paketi. Hatta bunu arkadaşlar yarın bize verecekler güzelce. O zaman artık bayağı uzattık arkadaşlar. Biraz fazla uzattık gerçekten. Artık oynayalım. Oynadık. Ve bir biletim inşallah boşuna gitmez. Şu anda benim biriktirdiğim 6 tane bilet var. Zaten arkadaşlar size söyleyeceğim. Hayır ya. Başkası aldı bazı ışık yılını. Peki ben ne alayım? O zaman ben de arkadaşlar yeni açtığımız şeydi karakterini alayım diyecektim ama o da 4 seviye olduğu için. O zaman ben de bir şey alayım. Neydi lan onun ismi? Bilmiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz bilmiyorum. Burada ben bunu biliyorum. Cadılar Bayramı'na benziyor çünkü böyle hediyeleri alıp galiba rakiplerimizin bölgesine koyuyoruz. Çıkmış ama bilmiyorum. Ha, arkadaşlar size nasıl tavsiye ederim? Bilemedim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu mega ağaç güncellemesi geldiği zaman herkese üçer tane bilet veriyor ama gördüğünüz gibi 6 tane bilet var.
No rest for the wicked.
Ama Çarpı 3 artı 3 kaç eder? 6. Yani ben bu demek ki ben 6 günlük 6 Eskiden oynamadım. Şu Brawl Stars'ın var ya. Onu oynamadım. Aa, bir saniye. Ses kesiliymiş arkadaşlar. Ses kesiliymiş. Tamam.
No rest for the wicked.
Oh, Gale bayağı. Arkadaşlar burada ben sesi kapattım. İnşallah sesim şu anda geliyor.
Leave me alone! Leave me alone!
Overtime!
Evet.
No rest for the wicked.
Tamam, güzel, kazandık.
Victory! Super rare.
Arkadaşlar bakın sonra ne bileyim işte benim şey olduğu için. Aa, ne oluyor? Neyse. Tamam. Arkadaşlar bakın sonra ben ilk başta şimdi diyeceksiniz ki ses gelmiyordu falan diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi geliyor mu? Ben şimdi geliyor mu ben bilmiyorum ama. Bu müziği de kapatalım ya. Sesimiz gelmiyor. Güzel vermiyor. Biraz şöyle kapatalım. Tamam. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz ayarlar falan da değişmiş. O zaman oynayalım. Hadi.
Hayır ya abi, seçemedim. Hayda. Ne ki bu? Bekle tamamı. Aa. Ha, şimdi. İşte bu, şöyle şey. Ha. Ha. Olmaz. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Hayda.
To infinity and beyond!
Aa, aha.
Super rare.
Arkadaşlar, biz en iyisi şu karakteri eğitim alanında deneyelim. Çünkü arkadaşlar hiç izin vermiyorlar karakteri bir bakalım.
I'd call that a success.
Tamam. Heh. Evet. Eğitim alanı. Tamam, güzel. Bir deneyelim bakalım yani.
To infinity and beyond!
Tamam. Bu ne?
To infinity and beyond!
Ha, güzel. Peki duvardan şöyle. Peki nasıl ateş ediyor? Oha.
To infinity and beyond!
Abi bu dandik ya. Oğlum ultisi ateş etmesinden zayıf ya. Ama güzel yani. Güzel bence.
Maximum power!
Maximum power!
Neyse böyle. Peki ultisiyle acaba duvarları kırabiliyor mu? Sen ultisiyle acaba duvarları kırabiliyor mu abi?
To infinity and beyond!
Aa yok oğlum, kıramıyor. Neyse arkadaşlar, kostüm böyle, karakter böyleydi. Neyse arkadaşlar, buraya kadar olsun. Hoşçakalın, mutlu kalın.
To infinity and beyond!